Korku duygusunu kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Korku bir tehdit algısı karşısında tepki olarak gelişen, insan için uyarıcı ve kurtarıcı olabilen, hayatta kalmasını sağlayan aslında evrensel ve çok sağlıklı bir duygudur. Gelişim döneminde bebeklikten çocukluğa farklı aslında dönemlerde değişen durumlara ve de, yani farklı objelere yönelen yoğun korkular görülebilir. Bunlar aslında baktığımızda çocukların bilişsel ve duygusal gelişimlerinin yolunda gittiğinin de bir göstergesidir bizler için ve böyle baktığımızda da yaşanması beklenen süreçlerdir. Mesela bebeklik dönemine baktığımızda bebeklerin ani seslerden, gürültüden, aşırı gürültülü ortamlardan, parlak ışıktan, yabancılardan korkabildiklerini ya da büyük nesnelerden veya ani hareketlerden korkabildiklerini görürüz ve tabii ki korktuklarında bunu ağlayarak gösterirler. iki yaş süreci, iki yaşa doğru çocuklarda bakım vereninden ayrılma korkusu artabilir tabii ki artan bilişle beraber. Yine yabancılardan korkma yaşanabilir. Rutinin dışında olmak, yani rutinin dışında tanımadığı mekanlarda, tanımadığı insanlarla olmak korkutucu olabilir. üç beş yaş dönemine baktığımızda tabii burada bilişsel gelişimin daha hızlandığı bir dönemdir bu yaş. Ve bununla birlikte çocukta merak artar. Sorgulamalar da artar merakla birlikte. Bu dönem çocuğuna baktığımızda karanlıktan korkma, gece yattığında çıkan seslerden korkma, hırsız veya canavarla ilgili korkular sıkça görülebiliyor. Yine bu dönemde ölüm kavramı da bazen çocuklarda sorgulanmaya başlayabilir. Bu gelişen merakla beraber. Çocukların ölüm kavramına olan merakları ve anlamlandırma çabaları da yakınlarını kaybetme korkularını da pekiştirebilir tabii ve bir e, ebeveyne çokça bağlanmak, ondan ayrılmak istememek, yapışmak gibi şeyleri de yaşayabiliriz. Günümüzde e, bir de şöyle bakmak lazım, internetin, elektronik ortamın çocukların hayatına erken girişiyle bu yaş çocukların maruz kaldığı içerikler yüzünden karakter korkuları da artmış oluyor. Bunu görüyoruz sıkça. Oynadıkları oyunlarda, çizgi filmlerde yer alıyor olan korkutucu karakterlerin gerçek olduğuna dair de ulaşılabilir ortamda dolaşan birçok bilgi olması nedeniyle bu korkular birçok çocuk için oldukça uyarıcı ve uzayan bir korku serüvenini beraberinde getirebiliyor. beş altı yaş döneminde ve sonrasında ilkokul döneminde tabii ki biraz daha art, azalmasını bekliyoruz. Bunlara ek olarak Yalnız uyumak istememe, hayali yaratıklarla ilgili kaygılar, bazen gök gürültüsü gibi korkular da eklenebiliyor. Buna e, bazı çocuklarda da doğal afetler, kazalar, yaralanma kaygıları gibi korkular da eşlik edebiliyor. Okul dönemine baktığımızda çocukların dil becerilerinin ve paylaşımlarının da artmasıyla e, çocukların korkularının akran kaynaklı bir artış durumu da olabiliyor. Çünkü aralarında paylaşıyorlar tabii ki bunları. Ne oluyor o zaman? Çocuk kendi maruz kalmadığı ama arkadaşlarının anlattığı hikayelerden de etkilenebiliyor. Bazen hatta okul çağı çocuklarında hani büyük çocuklarla aynı serviste olmak veya abi abla faktörünün devreye girmesiyle mesela yaşın üzerinde içeriklere maruziyet sebebiyle farklı, bu yaştan beklenmeyen korkular da gelişebiliyor ya da var olan korkular çok daha derinleşebiliyor ve süreci uzayabiliyor. Ergenlik dönemine baktığımızda korkuların yerini daha çok kaygılar alıyor aslında diyebiliriz yaş gelişim özelliğine göre. Yani akademik kaygılarla beraber sosyal yeterlilikle ilgili kaygılar, tercih edilme, edilmeme durumları, bir gruba ait olabilme, aidiyet duygusunu yaşamayla ilgili kaygılar, beğenilme, beğenilmeme kaygıları, sınav kaygıları, tabii ki bir sınav gerçeği var çünkü hayatlarında, ya da gelecekle ilgili kaygılar daha çok gözlemlediğimiz süreçler oluyor. Korkular geceleri neden daha çok artar? Çünkü geceleri görme duyusundan gelen bilgi büyük oranla yok oluyor aslında. Ve özellikle de küçük yaş grubunda zaten somut olmayan şeyleri anlamlandırmakta zorlanan çocuk zihni karanlıkla birlikte her şeyin değişiyor olduğunu düşünebiliyor. Örneğin işte aynı odada gündüz tek başına gayet rahat bütün zamanını geçirebilen, oyun oynayan bir çocuk gece gelen seslerin kaynağını somut olarak görmediği için anlamlandıramayabiliyor ve bu da onda ciddi bir uyarılmışlık hali, bir ajite bir ton yaratabiliyor. Bir de tabii bu dönemde rüyalar ve kabuslarla da tanışma dönemi olabiliyor. Yani bu da gece korkularını arttırabiliyor. Özellikle baktığımızda üç beş yaş dönemiyle birlikte çocukların hayatına kabus, rüyalar ve kabusun girmesini bekliyoruz. Çocuklar bu dönemde daha çok hayvanlarla ilgili, kaçırılma, kovalanma hikayeleriyle ilgili kabuslar görebiliyorlar. Uyandıktan sonra da tabii rüyanın gerçek olmadığını kavramaları çok zor olduğundan rüyadaki unsurlara duyulan korku rüya bittikten sonra da devam edebiliyor. Hatta bunun gün içinde sürdüğü bile durumlar yaşanabiliyor. Yani gece böyle rüyasında korkutucu bir hayvanlarla ilgili, böceklerle ilgili bir rüya gören çocuğun hiç korkmadığı halde ertesi gün e, normalde korkmadığı halde dışarı çıktığında böceklere karşı bir korku geliştirdiğini görebiliyoruz bazen.
Bunların dışında bir de yaşam olaylarına bağlı, yani travmatik bir durum sonrası yaşanan korkular da olabilir tabii ki. Çok doğal bir süreç. Böyle durumlarda o nesneye ya da o duruma bağlı korku bir süre canlı da kalabilir ve bu yani beklediğimiz bir şeydir. Yani mesela diyelim ki köpek saldırısına uğrayan bir çocuğun veya bir ergenin bir dönem köpek gördüğünde doğal olarak yolunu değiştirmek istemesi beklenen bir şey. Travmatik deneyimler baktığımızda yüklü deneyimlerdir ve o nedenle de işlenmesi ve farklı deneyimlerin tekrar hatırlanması veya yaşantılanması için zamana ihtiyaç vardır. Her çocukta dönemsel korkular gö- görülebilir ama kimi çocukta hem daha yoğun yaşanabilir hem de süreç daha uzun sürebilir. Tabii ki burada hem çocuğun yapısal özellikleri devreye giriyor hem de aile tutumları da belirleyici bir faktör diyebiliriz. Daha korumacı, kaygılı bir ebeveyn tutumu bu gibi durumları biraz pekiştirici bir etkiye de sahip olabilir bazen.